Şehrin kalabalığından bir adım uzaklaşmak isteyenler için Bornova'nın merkezinde yemyeşil bir vaha, Bornova Atatürk Parkı. Geniş yürüyüş yolları, gölgeli dinlenme alanları ve huzur veren peyzajıyla park, her yaştan ziyaretçinin uğrak noktası. Sabah sporunu yapanlar, çocuklarıyla vakit geçiren aileler, kitabını alıp bir banka oturanlar. Herkesin kendine ait bir köşesi var burada. Adını Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten alan bu park, sadece doğasıyla değil, taşıdığı anlamla da özel. Cumhuriyetin izlerini taşıyan anıtlar ve güzellikler, ziyaretçilere hem doğayla baş başa olma hem de tarihsel bir atmosferde gezinti yapma imkanı sunuyor. Geniş çim alanları, rengarenk çiçeklerle süslenmiş önemli çocuk oyun alanları ve modern spor sahalarıyla park, hem dinlenmek hem de aktif vakit geçirmek isteyenler için biçilmiş kaftan. Gün doğumundan gün batımına kadar farklı ışıklarla güzelleşen bu park, fotoğraf tutkunları için de adeta bir incik gibi gözüküyor. Eğer yolunuz Bornova'ya düşerse, kısa bir yürüyüş molası için Atatürk Parkı'na uğrayın. Sessizliği, doğallığı ve dinginliğiyle şehrin tam ortasında, nefes alabileceğiniz en özel yerlerden biri sizi bekliyor.